Oğlum neler yaptınız bugün? Güzel miydi? Ne yaptınız?
Böyle bir hareket.
Nasıl bir hareket? Göster bana. Evet göster. Buradan atladınız mı mesela?
Böyle ayaklarımızı koyuyoruz.
Evet. Şu anda yapamıyorsun ama, değil mi? Peki bir şey soracağım. Gel bir. Şuradaki ne yaptınız mı bugün? Ha? Bunu nasıl yaptın? Göstersene bir kere. Evet. Evet hadi kaldır. Dizlerini kaldır. Sallanıyorsun ama sen salıncak gibi. Rüyaların da dersi bitti galiba. Bir bakalım mı? Rüyanın dersi bitti. Gel bakalım. Bitti mi senin de? Nasıl burada kalıyorsun? Bitti mi dersin? Rüya nasıl geçti ders? Güzel miydi?
Ama çok yorucu.
Biraz fazla yoruldun galiba bugün, değil mi? Allah nasıl yap? Göster bakayım. Tamam şimdi arkaya doğru. Evet. Ya bugün ama bir şey itiraf edeyim mi sana? Rüya, Rüzgar'ın hareketleri de çok iyiydi bugün. Bütün hareketleri çok düzgün bir şekilde yaptı. Sen hele bugün çok yoruldun. Bir şey soracağım. Ersöz öğretmen geldiği zaman biraz fazla mı yoruyor sizi?
Evet.
Evet ama çok... Allah! Ne yaptı Rüya, gördün mü? Rüya bir daha yapsana. Ay inanmıyorum gerçekten.
Anne ben böyle yapıyorum.
Sen takla atamıyorsun ama daha burada, değil mi? Burada sallanmacın.
Öğretmenlerle.
<laughs> Kaldın mı orada? Yardım etsin mi Rüya? Rüya Allah. <laughs> Rüya hadi bir kere daha takla at. Nasıl yaptın? Dur Rüzgar bekle bak Rüya'ya ne yapıyor. Hazır bir iki üç. Hop aferin sana çak. Aa orada birisi var. Gelin bakalım. Rüzgar kimin köpeği bu? Sevelim mi köpeği?
Anne öğretmenleri köpek.
Öğretmenlerin köpeği değil mi anneciğim? Ya çok...
Anne nereye oturacağım ben?
Rüz bir şey söyleyeceğim. Rüzgar bu Ersöz öğretmenin köpeği bildiğim kadarıyla. Önce gidip bir izin almalısın. Git öğretmenim köpeği sevebilir miyiz de. Koş. Koş Ersöz öğretmene sor. Çok tatlıymış. Rüya?
Anne.
Ne dedi? Sevebilir miymişsin? Tamam hadi gel.
İstiyorsan. Korkmuyorsan. Isırmıyor gerçekten.
Ya çok güzel. Cimna, cimnastikte köpek sevme. Allah'ım inanamıyorum sana, gerçekten çok sev. Rüzgar sen de sevdin mi?
Evet çok seviyorum. Eve alalım köpeği.
Eve mi alalım? Annem eve alamayız. Bizim evimiz köpek bakmak için bence pek uygun değil. Değil mi Rüya?
Hayır bence çok da uygun.
Uygun mu? Ay alsak mı?
Sizin var mı yoksa köpeğiniz?
Vardı, iki gün önce öldü.
Aa, Allah rahmet eylesin.
O yüzden seviyorum.
Ya biz de alalım mı Rüzgar? Rüzgar. Gidelim mi yavaş yavaş?
Bir dakika, benim bir fikrim var seninle bir oyun oynayalım. Gel.
Ya Allah neler yapıyor. Belki sevmiyordur köpek. Rüya hadi vedalaşalım artık. Çok tatlı biliyorum ama. Rüzgar ne yapıyorsun? Köpek seveceğiz diye geldik. Hadi biz çıkalım yavaş yavaş.
Ay.
Ay Rüzgar ne yapıyor?
Bir şey diyeceğim, dün sizi börekçide gördüm. Belki ne yaptığımı göstereyim.
Ne oldu ya Rüzgar?
Hadi artık çıkalım mı?
Anne anne ama benim hareketlerimi nasıl yaptığımı bir göstereyim.
Gördüm ben senin bütün hareketlerini izledim.
Bir şey yok.
Hangisini yapmadın? Hadi bunu da göster gidelim sonra.
Yapmadım.
Bu bunları karıştırma bak, hepsi tek tek yerinde, tamam mı? Karıştırmak yok. Rüya hadi annem artık gidelim, kimse kalmadı jimnastikte, bir tek biz varız.
Geliyor geliyor.
Allah Rüzgar da geldi. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Jimnastiğin en eğlenceli yeri. <laughs>